Evet, video biraz karanlık çünkü biraz ani oldu. Bu kuşun bize geleceğini bilmiyordum. Kuşumuzun problemi kafesi konusunda çok korumacı olması ve de sürekli ısırıyormuş. Şimdi zaten dikkat ederseniz şu anda da benim gözümün içine bakıyor ve çok e, uyarı dolu bir vücut dili var. Ve de aynasının yanında oturuyor. Ve de elimi uzattığımda direkt olarak ısırmaya çalışıyor. Çünkü aynasını eşi olarak görüyor. Ve kafesine el sokturmamasının sebebi de kafesini yuva olarak görmesi. Bu şekilde bir ayna kuşlarımızın hormonlarını çok yükseltir. Dolayısıyla kuşlarımız her zaman korumacı ve koruyucu bir moda girerler ve bu durumlarda agresyon ve saldırganlık her zaman görülür. Şimdi kafesimizin kapalı bir yer olmamasından, açık bir yer olmasından hep bahsediyoruz ve de birçok kişi tarafından yanlış biliniyor. Bu şekilde aynalar koyarak kuşumuzun kafesine onlara eşin hazır, çiftleşebilirsin gibi bir mesaj veriyoruz. Yapacağım ilk şey bu aynayı kuşun kafesinden çıkarmak olacak. Aynayı çıkardım ama daha ilk tanışmamızda kendi haneme çok büyük bir eksi yazdırdım. Çünkü eşine karşı <laughs> böyle bir şey yapmış oldum. Eşini ondan aldım. Bu eksiği silmek için çok fazla çalışmak gerekecek ama fizyolojik olarak ve psikolojik olarak kuşların bu şekilde hormonlara hapsolmuş olması hiçbir zaman doğru değildir. O yüzden araştırmamızı iyi yapalım ve kuşlarımıza ne tür oyuncaklar vereceğimizi ve nelerin zararlı olabileceğini iyi öğrenelim. Evet, şimdi sanırım bu noktada yapmak istediğim şey ona parçalayabileceği ufak tefek yeşillik salata yaprakları vermek ve örtüp artık onu yatırmak. Çünkü hormonlar konusunda on iki saat karanlık bir yerde kaliteli bir uyku çok önemli.
Ve yeşillik bir şeyler parçalayabileceği şeyler vermek istemem, istemin, istememin sebebi de e, eşinin yok olmuş olmasından dolayı şu anda son derece tedirgin ve pek fazla oyuncağı da yok. O yüzden bir şeylerle aklını e, meşgul etsin istiyorum. Gerçi zaten bütün gece uyuyor olacak ve uyandıktan sonra da benle birlikte olacak. Ama yine de şimdiden böyle hazırlıkları yapmak istiyorum.
Kuşi kuş haklı olarak elimden yem almıyor ama birazdan göreceğiniz videoyla e, bu videonun arasında bir kısım var. Orada e, kuşun evdeki erkek bir arkadaşımın sesine çok tepki verdiğini fark ettim ve ondan yem vermesini rica ettim. Benden kesinlikle yem almıyordu ama ondan kabul etti. Daha sonra onun elinin yakınına ben elimi koydum ve bir süre sonra yemi elden ele verdik, değiştirdik. Ve burası o nokta.
Kuşi kuş. Az önce o taraftan yiyordu, o taraftan deneyeceğim o yüzden. Kim daha acaba?
İstemiş miydim?
Ah evet.
Aha istiyorum.
Çekirdek verdiğimde atak yapıyordu. Hala yapıyor galiba çekirdeği ama.
Korkuyorum.
Aferin.
Sadece clicker yapacağım.
Önemli değil ikisini.
Aa, çekirdek mi verdin?
Yok hayır, darı.
Yoksa darı mı veriyorsun?
Darı veriyorum.
Bir de şey, elini bence diğer taraftan uzatsan daha iyi gözükür kamerada.
Ama bu taraftan alıştı ya.
Yok yok, fark etmez. Sen yine o taraftan ver ama diğer elinle ver.
İnanamıyorum, gerçekten alıştı. Yok artık. Ona değil bebeciğim, çubuğa. <laughs>
Atlıyor mu lan bu çubuğa?
Anladı artık, üç kere çubuğa dokunup yeme aldığını gördü ve anladı.
Odağı değiştirmen gerekebilir.
Yok, odak tam orada nerede?
Daha yakınlaştırsan da. Yapacak.
Dokundu mu? Dokunmadı. Hareketlere bak ama. Oo, mükemmel.
İnanamıyorum, gerçekten inanamıyorum ya.
Bitti bu iş.
İnanamıyorum gerçekten, çok enteresan.
Şimdi sonuncuyu yapıp darının tamamını vereceğim.
Aynen, yukarıda bırak.
Çok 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 güzeldi. Daha dün gece elimi yüz yirmi kere ısırmıştı bu kuş.
Ya.
Oo.
Aferin bebeciğim.
Şimdi darının tamamını yiyeceğim.
Benim
Epey beyni var hayvanın.
büyük ödül aldı.
Tabii ki de.
Bu da papa. Ya sen bebeksin.
Şunun ağzının küçüklüğüne bakar mısın?
Görüyorum. Darı kadar az.
Alabiliyor musun acaba? Koparabiliyor musun acaba kuşu kuşçum? Çok eğleniyor değil mi? Hı hı.
Hiç gerek yok böyle aramızı bozmaya. Bak. Sen, sen böyle bir şey dokunmak istemiş miydin? Sen merak ediyorum. Touch. Aferin. Touch. Aferin. Bunları geç.
Hala bence çok ürkek. Ve biraz sert. Çok erken basıyorum. Biraz beklemem gerek. Orada durabilirsin kuşçum, inmene gerek yok. Ah. Kesinlikle izin vermeyeceğim bir daha sert dokunmana. Süper. Çok yakına getiriyordum. O yüzden çok sert dokunabiliyordu. Şimdi daha uzağından yaklaştırdığım için sert dokunamıyor. Son derece yakın elime, değil mi? Bu sırada alttaki elimin varlığına tepkisizleşiyor.